Selam, ben Arisu, BAIZHU rehberiyle karşınızdayım. Karakterin takım kurulumuna, yadigar ve silah tercihini değiniyor olacağız. İyi seyirler. O zaman hemen yeteneklerle başlayalım. Hepinize karakterin normal vuruşu pek fazla önemli olmasa da büyücü olmasına rağmen menzili düşük bulan karakter. Çok kısa bir menzile sahip. Bakın vurmuyor. Yani yakında gelmeniz lazım. Şöyle dibine girmeniz lazım bu konuda. Şimdi yeteneklerinden bahsedelim. Yetenekleri E attığımızda yılan 3 kere saldırı yapar. Daha sonra geri döndüğünde can yeniler. Ulti yeteneği ise hem kalkan hem şifa basan bir yeteneğimiz. Mesela örnek vereyim. Ulti bastığımızda rakibin üstüne sürekli bir yılan yolluyoruz 2 saniyede bir. Ve bu yılan her geri döndüğünde bize can yeniliyor. Ve bu kalkan 2,5 saniyede bir kendini sürekli yeniliyor. Böyle baktığımızda iyi bir şifaya sahip. Mesela Kuki'de can azaltalım. Aslında Kuki'nin can yenilemesinden dolayı da. Yani yetenekleri bu kadar. Yetenekleri çok basit olduğu için üzerine çok fazla durmayacağım. Hemen niteliklerine geçelim. Karakterimizde can değerini şöyle alabiliriz. Şu an olabildiğince fazla can kasmaya çalışacağız. Hani o kadar fazla can kasacağız ki support'u daha yüksek olsun. O yüzden dolayı ne yapacağız? Olabildiğince fazla can kasıyoruz. 30.000 can idealdir. Yani olabildiğince en az 30.000 can yapmaya çalışın. 30.000 canın üzerinde ise gayet iyi. 30.000 canın üstünde olursa sizin adınıza iyi olacaktır. Çünkü karakterimiz basmış olduğu candan kendini kalkan ve şifayı güçlendiriyor. Hatta bir pasif var, gene de candan güçleniyor. O yüzden dolayı can şey yapıyor. Onu da birazdan değineceğiz. Bunun üzerine üstüne eklememiz gereken ne yazık ki çok, çok fazla ama çok fazla enerji yüklemesi var. Mesela hani diğer oranlara bakmıyoruz. Sadece enerji yüklemesine bakacağız burada biraz. Eğer takımda tek karakter, yani tek doğa karakteri BAIZHU ise, Favonius takılı değil ise enerji yüklemesini 210 oranına kadar getirmemiz lazım. Eğer iki tane doğa karakteri varsa bu oran %180 ile %160 arasında değişiyor. Eğer Nahida'nız varsa Nahida'da %140'a kadar çıkıyor. Prototip kehribar silahı takılı ise kademe 1'de %200'e kadar şey yapacağız. %200 enerji yüklemesi. Kademe 5'te ise %150 enerji yüklemesi gerekiyor. Eğer tek rotasyonda iki kere E atabiliyorsanız daha rahat edebilirsiniz. Olabildiğince rotasyonunuzda E aralığını iyi tutturmanız lazım. Ha, bu arada Favonius takılı ise %40 enerji, yani %40 kritik oranın ihtiyacınız olacaktır. Şimdi yeteneklere geçelim.
Yeteneklerde normal vuruşumuz 4 tane doğa saldırısı yapar. Yüklü vuruşu da bir alan saldırısı yapar. Burası klasik. E yeteneği gezinerek yakındaki düşmanlara saldırılan ve doğa hasarı veren bir yılan ruhu çıkartır. Bu ruh 3 kere saldırı yapar ve sonra geri döner. Bu geri dönen yılanın can basması Baizhu'nun maksimum canına bağlı olarak değişir. Zaten oranlardan baktığımızda iyileştirme oranı maksimum canına bağlı olarak şey oluyor ve 10 saniye bekleme süresi var. Ulti yeteneğinden bahsediyorsak bu şey yani güçlü nabız durumuna geçerek %250 verimlilikte doğa hasarı emen bir kusursuz kalkan oluşturuyor. Ve bu kalkan 2 saniyede bir yeni bir kusursuz kalkan oluşturuyor. Kısacası şu. Siz sürekli rakibe vurdukça o kalkan 2,5 saniyede bir kendini yeniliyor. O yüzden dolayı sınırsız kalkana sahip oluyorsunuz. Bu karakter ileride dayanacak bir karakter. O yüzden çıkarmanızı kesinlikle öneriyorum. Mesela doğa hasarı veriyor. Kendi koruması altındayken hani yani şöyle diyeyim. Kalkan kırıldığı zaman bile eğer ulti aktif ise kalkan tekrardan çalışıyor. O yüzden bu gayet iyi bir pasif. Pardon, gayet iyi bir yetenek. Orana baktığımızda maksimum candan şey yapıyor. Ve atak üzerinden de kendi hasarını yani DPS build kasabiliyorsunuz. 20 saniye süresi var. Enerji maliyeti 80. O yüzden dolayı çok fazla enerji yüklemesi kasmak zorundayız. Birinci yükseltme pasifi olarak Baizhu aktif karakterin mevcut canına bağlı olarak farklı etkiler kazanır. Aktif karakterin canı %50'nin altındaysa Baizhu %20 iyileştirme bonusu kazanır. Aktif karakterin canı %50'ye eşit veya üstünde ise Baizhu %25 doğa hasar bonusu kazanıyor. Genellikle alttakini kazanıyoruz. Alttaki daha çok. Çünkü Baizhu'nun can basması inanılmaz iyi. İkinci özellik olarak, ikinci yükseltme özelliği olarak kusursuz kalkan tarafından iyileştiren karakterler yeşil tahlil yılı etkisini kazanır. Baizhu'nun 50 bine kadar sahip olduğu her 1000 max can iyileştiren karakterin verdiği yanma, çiçeklenme, aşırı çiçeklenme ve filizlenme tepkimi %2 ve şiddetlenme tepkiminin %0,8 etkisi yapar. Bu özellik sayesinde ne kadar canımız var ise o kadar fazla reaksiyonlarımızda güçlü vuruşlar yapabiliyoruz. Bir sonraki özelliğimiz pasif özelliği, yani sıradan özelliğimiz olan karakterimiz açık dünyada mevcut olduğu topladığı çiçeklerden ya da toplanabilir eşyalardan kendi canını %2,5'a kadar oranda iyileştirir. Bu da açık dünyada gezilebilecek güzel bir pasif. Yadigarlara gelirsek, yadigarlarda size önerim şu. Eğer yadigarlarda takımınızda 4 parça derin orman hatıraları kullanan yoksa kesinlikle derin orman hatıraları takmanızı öneririm. Eğer derin orman hatırası takan varsa iki parça parçana kadar ablemi, ile iki parça can veren herhangi bir yadigar kullanabilirsiniz. Örneğin Taş Ordu Azmi. Taş Ordu Azmi ile bu neydi? O, bunun da ismi çok garip. Varşoka'nın parıltısı. Bunu da kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz de, eğer şifaya oynamak isterseniz 4 parça okyanus renkli istiridye takabilirsiniz. Eğer maceracı rütbeniz 45'in altında ise maceracı kullanabilirsiniz. Bazen de bu durum sizi gayet iyi taşıyacaktır. Hatta bazen maceracı rütbe 45'in üstünde bile gayet iyi taşıyabiliyor sizi. Alt niteliklere geçersek, alt niteliklerde olabildiğince saatte yüzdelik can ile enerji yüklemesi yapmaya çalışacağız. Alt niteliklerde de baktığımızda yüzdelik can, enerji yenilemesi ve element ustalığı kasmaya çalışacağız. Saatte dediğim gibi can ile enerji yüklemesi yapacağız. Eğer enerji yüklemeniz yeterli seviyede değilse can, yani enerji yüklemeniz yeterli seviyede değilse enerji yüklemesi koyabilirsiniz. Ama yeterli seviyede ise reaksiyonlarınızı daha güçlendirebilmek için can ekleyebilirsiniz. Kupada ise biraz daha geniş olabiliyoruz bu konuda. Eğer zaten reaksiyonlarınızı güçlendirmek istiyorsanız can tekrar takın. Can her türlü takın bu karaktere. Lakin ben biraz daha hasar vurmak istiyorum. Hani Baizhu'nun bireysel hasarı daha yüksek olsun diyorsanız burada doğa hasar bonusu takabiliyorsunuz. Bu da gayet iş yapar bir şey. Taşta iki tane seçeneğimiz var. Pardon, birçok seçeneğimiz var. Saçta ama en iyi tercih gene can. Reaksiyonlarımızı güçlendirmek amacında olduğumuz için can kasmamız lazım. Veya iyileştirme bonusu da kasabilirsiniz. İyileştirme bonusu daha fazla şifa basmasını sağlar. Lakin size önerim can kasmanız. Çünkü can kasarsanız daha iyi reaksiyon hasarı verebilirsiniz. Üstüne daha fazla gene de can basabiliyorsunuz. Üstüne biraz karakterinizi DPS hale getirmek istiyorsanız crit hasar ve crit oran olarak şey yapabilirsiniz. Yani bu ikisinden birini kullanabilirsiniz. Dengelemek amaçlı. Şimdi silah tercihlerine gelelim. Silah tercihlerinden en iyi tercih olan Yeşimlerin Mağdur Işıltısı. Yani kendi imza silahı. Ve daha sonra bunu zaten şu an ekranda görebiliyorsunuz. Yeşil mavi ışıltısının pasifini, uzun bir pasife sahip, lakin bu pasif tamamen BAIZHU için yapıldı. Bir de Donat dediğimiz Kokomi'nin kendi silahı var. Bu da Elvin Mehtap silahı olarak geçiyor. Bu da gayet iyi geliyor. Bu da varsa bunu da takabilirsiniz. Ama şöyle diyeyim size. Size önerim. Şimdi siz genellikle Türk oyuncuların çoğu para yatırmıyor oyuna. O yüzden dolayı oyunun çoğu oyuncuda silahlar yok. O yüzden hemen size şunları göstereyim. En iyi tercih olarak prototip kehribar takabilirsiniz. Bu hem enerji ihtiyacınızı inanılmaz derecede azaltır, hem alt yeteneğinde can olduğu için sizi inanılmaz şekilde şey yapar. Bu demircan üretildiği için gayet kolay üretilebilir. Eğer gerçekten çok sıkıntı çekiyorsanız enerji açısından Favonius kanunları da kullanabilirsiniz. Favonius kanunlarını yükseltmek daha iyi ama lakin şöyle bir sorun var. Favonius kanunlarını yükseltmek istiyorsanız, yani Favonius kanunlarını kullanmak istiyorsanız Enerji yüklemesi yüksek vermesine rağmen ne yazık ki crit oranınızı 40 oranına getirmeniz lazım. Ben biraz daha DPS oynamak istiyorum. Daha böyle hasar aşı istiyorum derseniz Göçebe Notanı kitabı gayet iyi iş yapacaktır. Pasiflerinin bütünü kullanabiliyor. Atak verdiği atak oranı boşa gitmiyor. Ultisi güçleniyor. Vesaire ne bileyim verdiği elementer hasar olarak şey yaptığında element ustalığı vesaire verdiğinde gayet iş yapar. Bunu çok önermiyorum. Lakin kurban kanunları kullanabilirsin. Hem iki kere E yeteneği attığınız için enerji yüklemesinden dolayı biraz daha hızlı enerji yükleyebilirsiniz. Ama size önerim prototip kehribar ile Favonius kanunları. Bir de kendi silahı tabii ki. Tabii deniz hatırası da kullanabilirsiniz. Deniz hatırası da iyi supportlar size. İyi destekler. Eğer güneş incisi varsa bu da aynı şekilde sizi güzel bir şekilde taşır. Doygunluk meyvesi varsa zaten bunu kullanmanız daha iyi olur. Çünkü hem enerji yüklemesi veriyor hem pasifi doğa elementi temalı olan karakterlerden olduğu için genellikle sizi şey yapar. Hani böyle iyi bir support şey yapar. Ama bunu tetiklemek biraz daha zordur diğerlerine nazaran. Takım yıldızı özelliklerine gelelim. Takım yıldızlarından birinci takım yıldızımız E yeteneğimizi, hani kapsamlı teşhis yeteneğini bir defa daha fazla kullanabiliriz. İki tane yükü oluyor. E yeteneği, pardon E yeteneği. İkinci takım özelliği ise aktif karakterin saldırısı yakın bir düşmana vurduğunda BAIZHU yılan ruhunun düğümünü çağırır. Yılan ruhu düğümü bir saldırı gerçekleşip Baizhu'ya geri döner. Bu Baizhu'nun saldırısının %250'si kadar doğa hasarı verir. Kısacası düz vuruşlarınız artık yılan çıkartıyor ve bu yılan çıkarma olayı element becerisi olarak sayılır. Yani taş orada azmini kullanabilirsiniz. Tam potansiyelde mi kullanabiliyorsunuz? Bunu tam bilmiyorum ama kullanabilirsiniz. Bu etki her 5 saniyede bir kullanılabilir. Gayet güzel bir kons özelliği, yani gayet güzel bir takım özelliği. Çıkarmak istiyorsanız 2'ye kadar çıkartabilirsiniz eğer çok seviyorsanız karakteri. Üçüncü takım yıldızı özelliği ise ulti yeteneğimizi 3 seviye arttırır. Dördüncü takım özelliğimiz ise Baizhu'nun ulti yeteneğinin 15 saniye boyunca tüm takım üyelerinin 80 element ustalığı verir. Bu gayet supportif bir özellik. Gayet güzel, idarelik bir özellik. Beşinci takım yıldızı özelliği ise E yeteneğini üst seviye arttırır. Bu da tabii bir bastığı şifa oranının daha fazla şeyle. Altıncı takım özelliği ise ulti yeteneğiyle ruh damarları tarafından verilen hasar Baizhu'nun maksimum %8 canı var. %8 can oranı artar. Yani kısacası vurduğunuz, bastığınız can %8 oranını sabitlenir. Ayrıca yılan ruhu veya yılan ruhunun düğüm saldırıları %100 ihtimalle kusursuz kalkan oluşturur. Normalde bu kalkan oluşturma olayı 2,5 saniyede bir şansa bağlı olarken burada %100 ihtimalle oluşur. Yalnızca bir kere tetikleyebilir bu özelliği. Kısacası bu özelliği açtığınızda inanılmaz şekilde DPS'iniz yükselecektir. %8 oranında can kasıyorsunuz ve DPS'e sahip oluyorsunuz. Ve daha fazla şifa basıyorsunuz. Kalkanınız daha da güçleniyor. Şimdi ise takım kurulumuna geçelim. Evet, takım kurulumu için uzaklaşmamız lazım.
Takım kurulumuna baktığımızda ise Cyno, şu an gördüğümüz takım olan Cyno takımında kullanabiliriz. Cyno takımında da gayet iş yapan bir takım. Ben burada bir tane flex açayım. İlk öncelikle bizim Baizhu'muz genellikle support bir karakter olduğu için bu karakterimiz hep böyle bir support karakter. Yani DPS değil de, main DPS olarak değil de daha çok karakterlerimiz sizin yanında bir destek amaçlı olarak duruyor. Mesela bu takımda en iyi tercihlerden bir tanesi Nahida'nın yanında olması iyi olur. Nilo varsa bunu Nilo farz edin. Nilo olsun. Ve örnek vereyim, bu da farklı bir Dendro su karakteri olsun. Böyle bir takım oluşturmanız gayet iyi olacaktır. Baizhu Nilo takımlarının en iyi tercihi olacaktır. Bunun nazaran farklı bir şekilde oynamak istiyorum derseniz Cyno takımlarında, yani yayılma, şiddetlenme takımlarında oynayabilirsiniz. Ya da böyle şiddetlenme takımında değil de farklı bir örnek vereyim, Kuki ile Kuki takarsanız da aşırı yükleme, aşırı çiçeklenme pardon, aşırı çiçeklenme takımında oynayabilirsiniz. Baizhu genellikle şey özellikleri oynayan bir karakter. Ne denir onun adına? Doğa reaksiyonları oynayan bir karakter. Hani gidip de bunun üzerinde Melt Gun yapmaya çalışamazsınız. Çünkü bu Nahida gibi bir karakter değil. Lakin şöyle bir şey daha var. Thoma var mı? Bakalım. İlla ki olması lazım Thoma. Thoma kullanırsınız. Burada da Ayato olur. Hadi bu Ayato olsun. Burada Kuki olsun. Virgin, yani yanma tepkimesi de oynayabilirsiniz. Ayato, Thoma ve Baizhu ile birlikte gayet iyi iş yapar. Onun haricinde takım şeyleri genellikle bu şekilde değişiyor. Yani takım özellikleri budur. Üstüne tabii daha fazla şey kullanabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. Takımda olabildiğince DPS'e kasıp Baizhu'yu main DPS gibi oynayabilirsiniz. Gayet de fazla hasar vurabileceğini düşünüyorum. Çünkü ulti yeteneği hem candan güçlenirken hem de yüzdelik ataktan da güçleniyor. Baizhu'muzun şöyle bir sorunu var. Baizhu'nun iyi yönlerinden bahsedeyim. Baizhu iyi bir şifacı ve çok iyi bir doğa elementi uygulayabiliyor. Doğa tepkimelerini güçlendirme yeteneği onu inanılmaz bir destek haline getiriyor. Bu da gayet güzel bir yetenek. Kalkanı iyi ve hayatta kalabilecek bir karakter. Yani kalkanı güzel. Sürekli 2 saniyede bir, 2,5 saniyede bir kendini yenilediği için gayet güzel. Ama kötü yönleri de var. Kötü yönleri şöyle. Ne yazık ki kişisel hasarı düşük. Hani kişisel hasar olarak oynayamazsınız. Zaten bu karakterin çıkış amacı bir şifacı destek olduğu için bunu bir eksi olarak saymayız. Ama bu da bir eksi olarak kenarda kalsın. Çok fazla enerji istemesi. Ciddi anlamda enerjileri çok istiyor. O bu kadar fazla istemesi beni şey yapıyor. O yüzden o takımda Raiden, efendim Nahida gibi bir karakter koymanız gayet onun için iyi olacaktır. Yoksa bu sorunu çözmek biraz zor. Takımda tek doğa karakteri olduğu zaman Takım potansiyeli ciddi anlamda düşüyor. Evet, iyi uyguluyor ama yetersiz kalıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Baizhu gerçekten hem free to play olarak hem bir reaksiyon karakteri olarak gayet iyi bir karakter. Almanızı öneriyor muyum? Evet, öneriyorum. Eğer takımınızda sizde Nilou varsa Nilou takımlarını koymanızı öneriyorum. Gayet iyi o iş yapacaktır. Şimdi benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sanırım size yardımcı olabilmişimdir. Açıklama kısmında linkte Discord sunucuma gelebilir. Bir takılabilirsiniz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Peki siz Baizhu'yu nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça